Ö R T Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bültenini sunuyoruz. Ben spikeriniz Özlem Ekici Erakyol. Yılın ilk meclis toplantısı yapıldı. Ödemiş Belediyesi iki bin on altı yılı ilk meclis toplantısı Ödemiş Belediyesi Yeni Hizmet Binası Meclis Salonu'nda yapıldı. Biri ek gündem maddesi olmak üzere on yedi maddenin görüşüldüğü meclis gündeminin ilk maddesi, Gölcük Gölü kenarında rekreasyon projesi kapsamında göl kenarında bulunan pazar yerlerinin kaldırılması konusu oldu. Pazar yerleri hakkında yönetmeliğin yedinci maddesine göre oluşturulan Pazar Yeri Komisyonu'nca incelenen yazı mecliste yapılan oylama sonucunda komisyona geri gönderildi. Gündemin ikinci maddesi Ödemiş Belediyesi Yazı İşleri Müdürlüğü Görev ve Çalışma Yönetmeliği taslağının incelendiğine dair Hukuk Komisyonu'nun kararı meclis üyelerinin çoğunluğunun oyu ile kabul edildi. Ödemiş Belediye Meclisi'nin bir başka gündem maddesi olan Ödemiş Kent Konseyi Başkanlığı tarafından dördüncü Genel Kurulu'nda alınan kararın Plan, Bütçe, İmar ve Hukuk Komisyonu'na gönderilmesi oy birliğiyle kabul edildi. Bir ek gündem maddesi olmak üzere on yedi maddenin görüşüldüğü meclis gündemi oldukça yoğun geçti. Toplantı sonunda mecliste grubu bulunan siyasi partilerin sözcüleri kısa birer konuşma yaparak yeni yıl temennilerini dile getirdiler. Ödemiş Belediye Meclisi C H P grubu adına söz alan Mustafa Güldürür, iki bin on altı yılının herkese mutlu, huzurlu ve barış getirmesini C H P grubu olarak diliyor, herkesin yeni yılını kutluyoruz dedi. Ödemiş Belediyesi AK Parti grubu adına söz alan Özlem Katırcı, AK Parti grubu olarak herkesin yeni yılını kutluyoruz dedi. M H P Ödemiş Belediye grubu adına söz alan Ceyhun Kınlı, ben M H P grubu adına şehit haberleri almadığımız ülkemizde huzurun olduğu bir yıl diliyorum dedi. Nevzat Kavalar'dan Ödemiş'e teşekkür ziyareti. İzmir C H P'de il başkanlığı için yapılan seçim yirmi Aralık tarihinde Kültür Park'taki Celal Atik Spor Salonu'nda gerçekleşmişti. Yapılan kongrede Bornova İlçe Başkanı Nevzat Kavalar ve Alaaddin Yüksel arasındaki haftalarca süren yarışın galibi on iki fark oyla Alaaddin Yüksel olmuştu.
C H P İzmir İl Başkanlığı seçimlerinin ardından geçtiğimiz gün saat on üç otuzda Bornova İlçe Başkanı Nevzat Kavalar, Konak İlçe Başkanı Şakir Başak ve Bayraklı İlçe Başkanı Cemalettin Alper'le birlikte Ödemiş C H P İlçe Örgütü'ne kongre sürecinde vermiş oldukları desteklerden dolayı teşekkür ziyaretinde bulundu. Ödemiş C H P ilçe binasında partililere hitap eden Bornova C H P İlçe Başkanı Nevzat Kavalar, yirmi Aralık tarihinde gerçekleşen il başkanlığı seçimi kongresinde yaşanan demokrasi şölenine katılımlarından dolayı Ödemiş C H P ilçe örgütüne teşekkürlerimi sunuyorum. Her zaman var olan örgüttür. C H P Genel Başkanımızı yakın bir zamanda ziyarette bulunduk. Genel Başkanımızın size selamlarını getirdim. Hep birlikte yarın seçim varmış gibi çalışacağız dedi. İzmir C H P üç ilçe başkanının birlikte yaptığı teşekkür ziyaretlerine Tire ve Bayındır ile devam edeceği öğrenildi. Ödemiş'te canice bıçaklama. Geçtiğimiz Temmuz ayından bu yana Ödemiş ilçe merkezinde yaşanan köpek bıçaklama olaylarına geçtiğimiz cumartesi akşamı bir yenisi daha eklendi. Temmuz ve Kasım aylarında yaşanan bıçaklama olaylarının ardından geçtiğimiz cumartesi akşam saatlerinde Mithatpaşa Caddesi Postane civarında yaralı şekilde bulunan sokak köpeği Ramazan İşgören ve Toygar Türkmen isimli vatandaşlarımız tarafından acil bir şekilde veteriner hekim Göknur Göktürk'e götürüldü. Yaralı hayvanın ilk müdahalesini gerçekleştiren veteriner hekim Göknur Göktürk, konuyla ilgili olarak bıçak yarası olduğu kesin, ilk tedavisi bizim tarafımızdan gerçekleştirilmiştir. Ancak bu caniliğe bir an önce son verilmesi tek temennimizdir şeklinde konuştu. Ödemiş Doğayko temsilcisi Avukat Eda Kuş'un kaymakamlık ve emniyet yetkililerine dilekçeyle yazılı başvurusu sonucu konuyla ilgili yasal işlemler ve soruşturma süreci emniyet tarafından başlatıldı. Olay yerinde bulunan MOBESE kameraları ve çevre esnafın güvenlik kameraları incelenerek bu caniliği yapan kişilerin tespit edilmesi yönünde çalışmalar başlatıldı. Yaşanan bu bıçaklama olayları ile ilgili tedirginliklerini belirten çevre esnaf ve vatandaşlar, bugün hayvanlara zarar veren yarın çocuklarımıza, insanlara, çevreye zarar verecektir. Tedirginiz, bunu yapanlar insan olamaz. Bir an önce yakalanmasını bekliyoruz, dediler. Geçtiğimiz yaz Temmuz ayında Ödemiş Çamlık civarında bacağına saplanmış bıçak ile bulunan köpeğin haberi sosyal medya ve yerel basında yer almış ve ses getirmişti. Ancak bu olayın failleri yakalanmadan Kasım ayında yine Çamlık çevresinde bir sokak köpeği daha bıçakla yaralanmış bir şekilde bulunmuş ve hayvanseverler tarafından yetkililere iletilmiş, tedavi süreci başlatılmıştı.
Hatta bıçaklanan köpeklerden biri hayvanseverler tarafından sahiplenilmişti. Bu son olaydan sonra emniyet yetkilileri konuyla ilgili olarak bilgisi olanların ya da olaylara şahit olanların en kısa zamanda emniyete başvuruda bulunmaları konusunda çağrıda bulundu. Ö R T Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bültenini dinlediniz. Ayrıntıları Ö R T T V'de yayınlanan haber bültenlerinde bulabilirsiniz. Ö R T yayınlarını w w w nokta odemis nokta t v adresinden de takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.